Gördün mü rakıyı? He, dün akşamdan kaldı. Dördüncü duble diye koydum, yarısını bile bitiremedim. Kendimi sıkmadım. Aynen öyle bırakıp tepegöz şekilde eşimle birlikte aşk yuvamıza yattım. Yani ne olacak yani? İlle bardağın veya şişenin dibini mi göreceğiz kardeşim? Görmem. Bak oraya koydum. Kokusu bile burnuma gelse ki gelmiyor. Çünkü gün içinde benim algılarım tamamen alkole kapalıdır. Onu orada bekletiyorum. Bu akşam kaldığım yerden devam edeceğim. Yani içmem kardeşim, gündüz içmem. Yani her şeyin bir yeri vardır, zamanı vardır. Ya sen gördün mü mandalayı? Gel. Eşim daha beni tanımadan birkaç ay önce böyle bir mandala yapmış. Altına da niyetini yazıp, duasını edip, altına imzayı atıp Allah'a yollamış. Ya posta yoluyla gitme, posta yoluyla gitmiyor. Düşünsel yolla gidiyor, gönülden gidiyor. Ya sarf ettiğiniz her düşünce kardeşim, kozmosun görevlileri tarafından, sizle bağlantısı olan bütün varlıklar alemi ve en tepede yüce yaratan tarafından illaki duyulur. Sarf ettiğiniz her düşünce er ya da geç karşılığını bulur. Ya gördün mü rakıyı? Öyle duruyor. Hiç elimi bile sürmüyorum. Ne? Benim kahvem var kardeşim. Ben gündüz kahveci, gece ise akşamcıyım. Yani bak kahvem orada ne güzel duruyor. Gelin kızı gibi. Bak kahverengi dantelli gelin bak. Ha bak. Ya peki kolonyamı gördün mü? Ya. <laughs> Bu ne biliyor musun? Damla sakız kolonyası. Ya bende bu kolonya hastalığı çok feci bir şey dostlar ya. Bak bir tane burada var. Markaları göstermiyorum. Sorun morun olur. Artık telif hakları YouTube, göttük bilmem ne. Herkes birbirini şaşırmış. Peki çiçekleri görmek ister misin? Ya bunu da eşime içimden geldiğinde bir demet gül şeklinde takdim ettim. O da ne zaman alsam hiç dokunmadan şöyle bir kokluyor. Sonra alıyor böyle ters çeviriyor. Tepe taklak amut şekilde kardeşim duvara çiviliyor. Onda da değişik adetler var tabii. Nereden baksan tatlı cadı büyücü. <laughs> Ya işte böyle. Şimdi sizle bir konuda derinlemesine bir sohbet edeceğim. Bu arada farkındayım. Kanal sakinlerim, sevenlerim. Biraz ihmal ediyorum sizi ama. Ya şimdi kaç parça olayım ya? Yani değil mi? Kaç parça olayım? Ne yapayım? Benim de bir kendi özel hayatım var. Çok sevdiğim bir eşim var. Hayatımın ikinci baharını yepyeni bir sayfa olarak açmışım. Bir yandan onunla yaşadığım deneyimlerim, diyaloglarım, sohbetlerim var. Öpüşüp koklaşmalarım var. Bir yandan dünya güzeli bir tane açık bilinç kızım var. Sanatçı eli olan kızım var.
Sürekli çekimlerini yaptığım Galaktik Federasyon dostlarımız var. Yani var oğlu var. Bu durumda tabii ki şimdi canlı yayın da bir yandan yapmak gerekiyor. Hani oradan da inşallah yakında 3-5 kuruş ekmek gelir, hem kızıma yarar diye. Dolayısıyla şimdi iki yerde birden de canlı yayın yapacak bünye ve zaman bende kalmıyor be kardeşim. Yani hep YouNow'da sebat ediyorum şu aralar. Sevgili Berat kardeşim de beni bu yönde örgütlüyor. Aynen o şekilde ben onu dinliyorum. Ben koçu dinlemeyi severim. Berat Koç yani iyi bir koç. Kendisi de bilişimci. Dolayısıyla yani siz de YouNow adresime gelin be kardeşim. Allah Allah. Oradan zaten canlı yayınlarımı tekrar kanalıma da ekliyorum. Zaten otomatik kaydoluyor. Ben sadece edit yapıyorum. Yani edit dediğim cümlesini falan etiketini koyuyorum. Başlığını koyuyorum. Yayınlıyorum. Oradan da izleyin. Oradaki ben benden başka bir ben mi? Ha benden içerideki beni görmeye o kadar meraklıysanız yaptığım her bir boku izleyeceksiniz kardeşim. Gelelim şu an size bugünlük sohbetlerimde vermek istediğim güzel ve ciddi yaratıcı mesajıma. İyi insan, dört dörtlük insan, inançlı insan, kırılmaması gereken insan, ömür boyu merhamet edilmesi gereken insan. Ben artık bu kavramları tanımıyorum kardeşim. Tanımıyorum ve tanıttırtmam. Tanıyanı da sevmem kardeşim. Çünkü zaman gerçekten hızlanmış bir durumda. Bunu biliyorsunuzdur siz de. Zaman feci şekilde hızlanmış bir durumda. Enerji akışları artı ve eksi yönde alayına şiddetlenmiş durumda. Dolayısıyla böyle bir ayrımın, şöyle düşün, artı eksi artı eksi devinim. Arada teğet bir nokta var, sıfır nötr noktası var. Böyle bir ayrımın nötr noktasında delikanlı şekilde kalabiliyorsan bak başım üstüne. Ama çoğunuz kalamıyorsunuz. Bunu ben de biliyorum. Bunu herkes biliyor. Yani ya negatife sapacaksın ya pozitife kardeşim. Ya aşırı yükselen o akışa, aydınlanmaya, o yükseliş noktasına doğru akan o nehire kapılacaksın, bunu seçeceksin. Ya da güm diye aşağıda dualite sınırlarında kokuşmuş gafil bedeninle diğer sistemin kurbanları gibi, yakınındaki, uzağındaki, arkadaş çevrendeki hepsi gibi yaşamaya devam edeceksin. Maalesef bu konuda acıma yoktur. Bu konuda kozmosun, evrenin kimseye acıması yoktur kardeşim. Bir buna inanın be. Yani zannediyor musunuz ki çok önemli? Sizin önem verdiğiniz geçmişinizden gelen insanlar çok önemli kozmos için. Bunu öyle mi zannediyorsunuz? Kozmosun kuşu kalkmaz kardeşim. Bilinci seçmeyenlere, o sonsuz yaratılış ışığını yaratandan kendine, kendini feda edercesine çağırmayana kuşu kalkmaz kozmosun lan. Bırakın yani mazlum edebiyatı yapmayı, bırakın fakir edebiyatı yapmayı, bırakın kendinizi acındırmayı veya yakınınızdakilere acımayı. Yok böyle bir şey. Biraz sert konuşuyorum ben, farkındayım ama ya sert konuşmazsam da olmuyor ki kardeşim ya. Sert konuşmazsam da olmuyor ki. Durun bir hiddetlendim, bir cuvara yakayım. Yani Gerçekten ve gerçekten çok büyük enerjilerin artık ayrım haline geldiği bir aşamadayız. Bu konuda medyada, televizyonda tabii ki objektif ve dürüst olan, aydınlıktan yana olan mecralarda görmüyor musunuz açıklamaları? Kanal mesajları paylaşanlar var, onları izlemiyor musunuz, okumuyor musunuz? Bu insanların bir bildiği vardır ya, bunları boku bokuna yıllardır bu kadar diretiyor olamazlar demiyor musunuz? Bunu artık demiyorsanız bile benim gibi böyle samimi, açık konuşan dostlarınızı, derinlik sahibi dostlarınızı dinleyin. Derinlik sahibi arkadaşlarınızı, yaşam koçlarını, healingçileri, şifacıları biraz dinleyin. Gerçekten gayipten haberler gibi sizle konuşan insanlara artık birazcık kulak verin be canlarım. Yere de çakmak düştü. Allah, çıkarttık çakmağı. Gerçekten durum bu. Yani bundan öteye size daha ciddi söyleyebileceğim bir şey yok. Ha geyiği yaparız. Ben canlı yayınlarımda yardırıyorum yani. Mizahın dibine kadar vuruyoruz. Bazen ciddi konulara da giriyoruz ama böyle özel çekimlerimde artık bu ciddi meseleyi size anlatmak zorundayım, bildirmek zorundayım. Çünkü bilgiyi gören, bilen, bilgide olan herkes kendi üzerine bir sorumluluk almış olur. Bunu duyurmak, bunu yakınlarındakilere, uzağındakilere anlatmak zorundasın. Yani uyananlar illaki sizin yakınınızda olacak diye bir şey yok. Büyük ihtimalle özellikle yakınlarınızda uyananlar inadına olmayacak. Bunu bilin. Çünkü gerçek aile bu dünyadaki fiziksel bağlantımız olan ailedir diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Çok daha derinlerde henüz size perdelerle varlığı kapatılmış olan derinlerde, katmanlarda sizin zaten öz bir ruh aileniz var. Yani şimdi burada uyananların çoğu eminim zaten birbirimizle aslında çok sonsuzda, o zamansızlıkta ilişki içinde olan ruhlarız. Böyle bakın olaya. Bu sizin merhamet ve acıma üzerinden herkese acımanızı ve ayaklarınızı yere doğru çekmeyi engelleyecek bir eylemdir. Sonsuz bakın, rahat bakın. Rahat, rahat. Yatak odası ses tonuylaymışsınız gibi bakın. <laughs> Yani diyeceğim size bu. Bundan öteye Allah kerim yani. Bundan ötesi Allah kerim. Allah bilir. Ancak ondan sonrasını Allah bilir. Ama siz seçimlerinizi adam gibi yapın. Bağlarınızı kesin. Bugün blogumda da bu konuda bir yazı yazdım. Bağlarınızı kesin. Ama ben bunu öyle ukala gibi yeni yetme, aydınlanmışlar gibi öyle bir panik halinde demiyorum. Merhamet yine edin.
Eski yakınlarınızı, sizle bağı olan ve size alışmış insanları, hatta sizin de alışmış olabileceğiniz insanları sevin, onları okşayın, onları memnun edin ama bütün zamanınızı buna ayırmayın. Bitersiniz lan, lan bitersiniz diyorum. Değer mi? Kendi sonsuzluğunuzu şurada 3 günlük ömürde seçmiş olduğunuz bir aile üzerindeki enerji alışverişleriyle heba etmeniz ve hatta belki de ondan vazgeçmeniz güzel olur mu? Kendi sonsuzluğunuz bu kadar ucuz mu? Ya sevin, ara sıra fedakarlık yapın, onlara yoldaşlık yapın ama hiçbir şekilde içsel bağlarınızı onlarla sürekli bağlantıda tutmayın. Siz kaybedersiniz canlarım. Çünkü şu zamana kadar artık şöyle diyorum ben, bu benim tabii ki hepsi bunların kişisel düşüncem. Ha, kişisel düşüncem olmayıp da literatüre geçmiş, resmileşmiş açıklamaları burada dile getirsem zaten onun nereden kaynaklandığını anlatırım ben, kaynağını veririm. Yani çok enteresan bir zamandayız. Artık bitti bitti diyorum ya, olan oldu. Sap samandan ayrılmak üzere, ayrılmaya başladı bile. İnsanların bazıları, gafil bilinçte olanlar artık mutsuz oluyorlar. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Sistem bir yandan değişiyor biliyorsunuz. Yeni dünya düzenine geçiş falan. Bunların ya alayı buna gram uyum sağlayamayacak. Burada gerçekten hani yeni dünya düzeni artık şeytanlar oluşturuyor, dünyaya hükmedenler bunu yapıyor, yapmıyor falan filan. Bunların hepsini ben de izliyorum. Tamam, doğrudur, bir şeyler değişiyor ama pozitif taraftan mı vuku buluyor, negatif amaçlı mı vuku buluyor? Şu an bunu kendi içselliğinizde ortaya çıkarmaya, açıklamaya, tanımlamaya gerek duymamanız lazım. Siz kör gözle böyle, kör gözle en yüksek bilincinizde yaratana fişinizi takıp öyle bekleyin ve araya fazla cızırtı almayın. Geçmişten olan cızırtılar yavaş yavaş silinip toz olup gidecek. Bırakın 3 günlük dünya ömrü ya. Yani bağlarınız bilmem ne geçmiş, arkadaşlıklar, dostluklar, aile, sülale, bunların hepsi ayağınızı, bak doğru kullanmadığınız takdirde hepsi ayağınızı bu düzenin dibine demirleyecek şeylerdir. Ve dünya toplumu katman atlarken birçoğu %95'i bu katmanın altında kalacak. Onun için durumun önemini kavrayın canlarım. Durumun önemini kavrayın ve kendi üst bilincinize doğru akmaya özen gösterin. Ara sıra sevdikleriniz için bunu kesintiye uğratmanız doğaldır. Bu sizi yani nihai anlamda engellemez. Ama hesabınızı iyi yapın. Bir bakarsınız o fırsat sizi bile aşmış da gitmiş. Buna meydan vermemek sadece sizin seçiminizdir dostlarım. Tamam. Hadi sizi seviyorum. Sevgi ve ışıkta kalın, kendinizde kalın. Çok güzel günler bekliyor bizi.